Muhteşem bir şekilde geri döndü. Muhteşemi tırnak içerisinde kullanıyorum çünkü gerçekten büyük bir dönüş yaptı ve o dönüş son derece görkemli oldu. Tabii soğuk onun planladığı dönüşü biraz engelledi. Çünkü son derece soğuk bir hava var ve inanılmaz derecede üşüten bir hava var ama ben hiçbir hareket göremiyorum. Acaba yayın başlamadı mı? Güzel bir soru işareti. Tekrar bir başlatıp durduralım o zaman. Arkadaşlar yayında bir sorun var mı yok mu? Eğer paylaşırsanız ben de boşuna konuşmamış olayım. Hiç chat de göremiyorum. Seste bir sıkıntı var mı ya da görüntüde? Evet. Hava rüzgarlı ve soğuk arkadaşlar. Yani rüzgarı durdurma şansım yok. Evet. Olabildiğince. Abi, yani tamam rüzgar sesli yapıyor ama ne yapabilirim? Yani rüzgarı durduracak halim yok. Evet. Geleyim hemen çok kısa o zaman özetleyeyim. Hani durumu özetleyelim. Sabahtan bu yana, sabahın erken saatlerinden bu yana Washington DC'deyim. Hava oldukça soğuk. Bir ara -11 falan gördüm. Rüzgarın etkisiyle de oldukça soğuk. Zaten o yüzden yemin töreninin içeriye alınması nedeni oydu. Trump tarihi bir kalabalık toplamayı beklerken soğuk yüzünden program içeriye alındı. Trump'ı izlemeye gelenler kapalı spor salonunda izlediler. Orada dev ekranlar kuruldu. Kalabalık toplanamadı doğal olarak. Çünkü herkese de hatta dün uyarı gönderdiler. Aldığınız biletler ki 250 bin civarında bilet satılmıştı. O biletleri hatıra olarak saklayın. Çünkü kalabalığın kongre binasının önüne gelmesi de izin verilmeyecek dendi. Şimdi 47. Başkan Donald Trump artık yeminini etti, başladı, kararnamelerini imzalamaya başladı. Ve son derecede iddialı geldi diyebilirim. Çünkü dün akşam burada kapalı spor salonunda zafer coşkusu, daha doğrusu zafer mitingi yaptı. Trump seviyor bu tip böyle aktiviteleri. Hatta müzik gruplarıyla çıktı, yakınlarıyla kürsüye çıktı. Amerika'nın bugün kurtuluş günü, Amerika'nın bugün özgürlüğüne kavuştuğu gün şeklinde iddialı bir ifadesi vardı. Onun yanında bugünden itibaren yeni bir döneme başlatacağını söyledi. Amerika'nın kurtuluşunun başladığı gün olarak ifade etti. Önce biraz bugün neler gördüğümden bahsedeyim. Çünkü sabahtan bu yana Washington DC sokaklarındayım, yürüyorum. Tabii önce söylediğim gibi yani gerçekten hava aşırı soğuk. Yani Beklenenin ötesinde bir soğuk var. Hava aydınlık gözüküyor ama biraz dışarıda durduğunuz zaman iliklerinize işliyor ki yani yemin töreni içeri alınması ve gösteri izleyicilerin de kapalı mekanlara çağrılması boşuna değilmiş. Onu yaşayarak gördük. Günlerdir burada yoğun bir hazırlık vardı. 25 bin görevli çalıştı güvenlik açısından, sadece güvenlik olarak. Diğer illerden, mesela ben New York polisinden de burada gördüm ki normalde çok önemli bir durum olmadığı sürece New York'tan buraya polis gelmez ve işte gizli servisten tutun ulusal muhafızlara kadar, ordudan ki Washington sokaklarında bildiğimiz askeri Hummer jipleri var. Onlara kadar her şey vardı. Yani 25 bin kişi çok yoğun bir şekilde çalıştı. Her yer kapalı. Yani Washington'un yarısı şu anda kapalı. Arkamda gördüğünüz kongre binası, Beyaz Saray dahil olmak üzere bu bölgede 3 kilometrelik alanda araç trafik kapalı, metrolar durduruldu. Havada drone uçuşuna dahi izin verilmiyor. 25 bin dediğim gibi güvenlik görevlisi var. 55 kilometre çapında dediğim gibi bir hava güvenliği sağlandı. Drone da uçurtulmuyor. 30 mil 48 kilometreye denk geliyor. Arkamda gördüğünüz fence'lerden, koruma bariyerlerinden yapıldı. Ayrıca önüne de askerler dizildi. Ekran arkada da gördüğünüz gibi. Evet, gerçekten olağanüstü güvenlik tedbirleri var. Evet, bu da normal aslında bakılırsa. Sonuçta Trump suikast tehlikesi de geçirmiş bir adaydı sonuç itibariyle. Başka neler söyleyeyim? Dün akşam 20 bin kişilik kapasiteli Capitol konferansında, Capitol Spor Salonu'nda zafer mitingi düzenledi. ABD'nin altın çağı başlıyor dedi. Yorumlarda geleceğim arkadaşlar. Şimdi ne bekleyebilir? Önce bugün neler gördüğümü bir özetleyeyim. Amerika'nın her yerinden, hatta ben sabah erken saatlerde İngiliz'le tanıştım. Sırf yemin töreni için Londra'dan kalkmış gelmiş iki İngiliz. Bayağı da heyecanlılardı. Dedim ki hani biz Amerika'nın değişik eyaletlerinden gelenleri gördük ama yani siz gerçekten bayağı uzaktan gelmişsiniz dedim. Fanatik Trump taraftarıydı ki sabahtan beri sokaklarda dolaşıyorum. Gerçekten farklı bir kitlesi var Trump'ın. Hani yorum kısmına da oraya geleceğim ama biraz endişe verici de bir kitle diyebilirim. Çünkü beyaz, tip olarak yapı itibariyle genellikle de yabancıları kendilerinden olmayanları sevmeyen bir kitle diyebilirim. Bakalım onlara da geleceğim şimdi. Trump dün akşam dediğim gibi zafer mitingi yaptı. Amerika'nın altın çağı başlıyor dedi. Dün de şöyle bir şey oldu, onu da hatırlatayım. Şimdi benim bu Amerika'da takip ettiğim 3. yemin töreni. 2014 Mayıs'tan beri Amerika'dayım, Washington'dayım. İşte Trump'ın ilk yemin törenini izlemiştim. O da Hava çok kötü değildi ama bayağı bir kalabalıktı. Tartışma da orada çıktı zaten. Trump dedi ki tarihin gördüğü en büyük, en kalabalık katılım dedi. Hayır, ilgisi yok. Obama ile kıyaslandığı zaman yarısı bile yoktu. Trump dönemi çok tartışmalıydı, çok eğlenceliydi diyebilirim de. Yani kötü şeyler de oldu ama Trump ilginç bir kişilik. Sonra Biden dönemini izledim. Biden'ın yemin töreninde de yine tam bu alandan yayın yapıyordum. Biden'ın yemin töreninde şöyle enteresanlıklar oldu. Şimdi Amerikalılar yemin törenlerini çok önemserler. Gelenekleri çok güçlüdür. İşte eski başkan evinde çay daveti verilir Beyaz Saray'da, işte kiliseye gidilir, sonra beraber aynı araçta kongreye gidilir, oradan Pennsylvania Caddesi üzerinden Beyaz Saray'a yürünür. Yani bunun gibi çok sayıda geleneği var. Akşam işte biraz sonra da bir takım resepsiyonlar verilecek. O resepsiyonlar yapılır. Yani eski başkan yeni başkana görevi devreder. Böyle bayağı da bir önemsenir bu hadise. Hatta en önemli konu olarak bu gösterilir. İşte power transition dedikleri, yani görev devriminin değişiminin düzgün yapılması ile ilgili bir şeyle övünür Amerikalılar her zaman. Trump seçimi kaybettikten sonra bunları yapmamıştı. Ne görevi devretti, ne devir teslim yaptı, ne de Biden'a yapması gereken ev sahipliğini yapmıştı. Hatta şöyle söyleyeyim, işte Amerikan başkanı uçağı, ikinci uçağı Amerikan başkanı, şimdi Türkiye'deki gibi 16 tane uçağı yok Amerikan başkanı. İki uçak var. Bir tanesi Air Force One, bir tanesi de yine onun gibi olan ama Air Force One gibi Boeing 747 olmayan bir başka uçak var. İşte mesela kazanan başkana o uçak gider, onu alır, törenle getirir. İşte Blair House var, Beyaz Saray'ın hemen önünde resmi konuk evi. Orada misafir olur. Sabah erken saatte başkan, ya yeni başkan, seçilen başkan daha doğrusu erken saatte kalkar. Beyaz Saray'ın tam karşısında bir kilise var. Oraya gider. Orada işte ilk tören yapılır. Arkasından Beyaz Saray'a geçerler. Başkan ve eşi, yeni başkan ve eşine çay daveti verir. Sonra oradan beraber aynı araçta kongreye gidilir. Orada yemin yapılır. Yani bu gelenekleri Trump sallamıştı ve yapmadı. Ama Biden Trump için bunların hepsini yaptı. Hatta geleneklerde şu da var. Eski başkan görevi devrederken son gün son dakika mektup yazar bir tane. O mektubu masaya bırakır. Yeni başkan göreve geldiğinde o mektupla güne başlamış olur. Böyle bir geleneği de var buranın. Dediğim gibi geleneklere çok önem verirler yemin töreni için. Bugün bunların hepsini gerçekleştirdi Biden. İşte daha sonra yeni başkan göreve gelince de eski başkan helikopterle ayrılıyor ve artık yeni dönem başlamış oluyor. Ve son derece dediğim gibi bayağı coşkulu geldi Trump. Çünkü dün akşam kürsüde işte Amerika'nın çağı başlıyor dedi. Onun meşhur müzik grubu var. Seçim şarkılarında da kullandığı 1970'lerin meşhur bu grubu, onunla kürsüye çıktı, onlarla uzun süre dans etti. Zaten seçim kampanyasında çok yapıyordu. Ve arkasından da işte bugün göreve gelir gelmez yapacaklarını söylemeye başladı. Yemin töreninde de konuşmasından kısa özet vereyim. Belki izlememiş izleyicilerimiz olabilir. Yemin töreninden de yeminden sonraki konuşmasından da kısa birkaç başlık aktarayım. Neler dedi? Mesela Biden'ı suçluyor. İşte Amerika'yı ilk sıraya koydu. Hep söylüyor zaten America First diye. Göçmen krizi Biden döneminde yönetilemedi, ele alınışı yanlıştı gibi ağır eleştirileri var. Ülkenin karşılaştığı zorlukları yok edeceğini söylüyor. Ülkemiz gelişecek, saygı görecek gibi hep söylediği şeyler var. Amerika'nın altın çağı başlıyor. Radikal dönem ya da radikal ve yozlaşmış yönetimi değiştireceğiz diyor. Burada parantez açalım. Trump Washington'da kavga etmeye geliyor diyebilirim. Yani özellikle güvenlik bürokrasisiyle, yargıyla kavga edecek. Zaten buna dair çok sinyal verdi. Hatta şöyle söyleyeyim, Biden gider ayak son gün, son dakikada meşhur 6 Ocak komisyonu vardı. Trump'ın taraftarları kongreyi bastıktan sonra o komite ciddi çalışmıştı bu baskına dair. Onların hepsine dokunulmazlık getirdi. Eski bir takım isimler, mesela işte Covid döneminden Covid koordinatörü Dr. Fauci'ye de bir dokunulmazlık getirdi ki bunlar Trump'ın bu isimlerin üzerine gideceğini gösteriyordu. Yani Trump bu tür konularda adım atacağını söylüyordu ki onun sinyallerini de veriyor. Özellikle sınır güvenliği, güney sınırı, özellikle yasa dışı göç, illegal göçmenler meselesine fena halde takıntılı Trump. Bütün seçim kampanyasını üzerinden götürüyor. Bunu da yine konuşmalarında sıklıkla dile getirdi. Ulusal acil durum yapacağını ve Amerika'yı yeniden büyük yapacakları ile ilgili hatırlatmalarını söylüyor. Biden'a yönelik ağır eleştirileri var ve bugünden itibariyle hemen imzalayacağı bir takım başkanlık kararnameleriyle yeni dönemi başlatmış oluyor. Mülteciler için zor günler bekliyor. Yasa dışı göçmenler diyelim. Çünkü orduyu dahi kullanıp hepsini toplayıp ülkeden sınır dışı etmeyi planlıyor. Yani yarın bir gün şunu görebiliriz. İşte kapı kapı dolaşıp yasa dışı göçmen varsa onları toplayıp bir toplama merkezinde bir nasıl söyleyelim, bir gözaltı merkezinde toplayıp sonra sınır dışı edebilir. Trump'ın böyle planları, projeleri var. Trump'ın yemin törenine ben mesela şahsen Erdoğan'ın gelmesini beklerdim. Ama davet edilmemesine de şaşırdım. Çünkü Erdoğan Trump'la çok yakın olduğu gibi bir imaj çiziyordu. Trump iki basın toplantısı düzenledi. Başkanlık koltuğuna oturmadan önce. İkisinde de Erdoğan'a uzun uzun övgüler düzmüştü. Açıkçası ben Erdoğan'ı davet eder diye bekliyordum ama etmedi. Bu da enteresan tabii.
Gelen liderler vardı. Eski başkanlar geleneksel olarak yemin törenine katılıyorlar. Obama katıldı, Clinton katıldı, Bush katıldı. Obama'nın eşi katılmadı. O dikkat çekiciydi. Bu
Gelenekler içerisinde olan bir konu. Yani eski başkanların da katılması. Konuşması ve devamında. Şimdi Başkan Trump bu akşam baloları var, ev sahipliğinde programları var. İşte başkanlık kararnamelerini imzalıyor ve dediğim gibi işte enerjiden tutun işte uluslararası anlaşmalara, Rusya'ya, Gazze'ye bir sürü konuya dair çok adım atacak. Şimdi bunların hepsi evet, yani Trump iddialı geliyor, çok şey söylüyor. Savaşları bitirecek mesela. Ukrayna ile ilgili desteği kestiği anda Putin'e çok büyük bir destek vermiş olacak. Sonra Gazze ile ilgili zaten dün akşam söyledi. Bakın dedi, ben daha gelmeden Gazze sorununu çözdüm dedi. Yani böyle iddialı ifadeleri var. Çin'le uğraşacak. Ona dair çok ciddi sinyaller veriyor. Ve özellikle de TikTok meselesi işte normalde Anayasa Mahkemesi karar da vermişti. Kapandı, sonra açıldı. Trump ona dair bir takım düzenlemelerin peşinde. Tabii orada şu kulisler ya da daha doğrusu dedikodular da diyeyim. Yani ne kadar kulis ne kadar dedikodu tartışılır. TikTok'u Elon Musk'a satmaya çalıştığı yönünde bir takım şeyler var. Elon Musk TikTok'u alırsa artık tamamen bir tekelleşme hali de olur. Ne gibi? İşte zaten Elon Musk Twitter'ı Trump'ın emrine verdi. Facebook zaten Trump'ın emrinde. Instagram vesaire. Bir de üzerine TikTok'u eklerlerse Trump artık tamamen kendi medya, sosyal medya hakimiyetini kurmuş olacak. Öyle gözüküyor. Tabii bu tartışmalar çok büyük tartışmalar. Mesela Trump diyor ki ben radikal değişiklikler yapacağım. Mesela Amerika'da doğanlar otomatik olarak Amerikan vatandaşı sayılıyor. Trump diyor ki ben bunu değiştireceğim. Amerika'da doğan otomatik olarak Amerikan vatandaşı olmayacak, olamayacaklar. Bunun gibi bir takım iddialı şeyleri var. Tabii bunlar ne kadar gerçekleştirilir, ne kadar da başarır, bunların hepsi tartışılır. Ama Türkiye meselesine gelince, Türkiye meselesi tabii bizim için çok daha önemli. Sonuçta Türkiye'yi ilgilendiren boyutuyla bakıyoruz hadiselere. Yani Erdoğan'la nasıl bir ilişki kuracak, Türkiye'yle nasıl bir ilişki kuracak büyük bir muamma bu. Neden? Çünkü tamam bir taraftan Erdoğan'a övgüler düzüyor, bir taraftan Erdoğan'a dostum arkadaşım diyor. Onu çok iltifata boğuyor. Ama öbür taraftan bir bakıyorsunuz Trump işte tweet atıp ekonominizi batırırım diyor, batırıyor. Ne bileyim işte aptal olma diye mektup yazıyor. Türkiye'ye ambargo uyguluyor. Yani Trump bu her an her şeyi yapabilir. Ama ne beklemek lazım? Şöyle söyleyeyim. Trump'ın oligarkları oluşuyor. İşte teknoloji devleriyle, onların patronlarıyla, çok zenginlerle bir kabine kurdu zaten. Kabinesindeki herkesin en temel özelliği tamamen Trump'ın emredip komutanları ya da işte yes man diye tanıyacağımız türden kişiler. Tamamı Trump'ın kabinesinin özelliği bu. Yani bir önceki dönemden farklı olarak. Tabii bir de Trump bu dönem biraz kavga etmeye geliyor. Biraz da böyle Amerika'yı sarsmaya geliyor. Çünkü şunu biliyor. Önündeki 4 yıl var ama aslında 2 yıl var. Çünkü Amerika'da 2 yıl sonra ara seçim var. Genellikle de başkanlar ilk 2 yıldaki performanslarıyla bir şey yapabilirse yapabilir. Bir de Trump'ın artık son dönemi. Bir daha başkan olma şansı yok. Türkiye gibi değil, Erdoğan gibi değil. Can istediği zaman anayasayı değiştirip can istediği zaman yeniden aday olamaz. Son şansı. Kafasındaki de şeyleri yapacak. Sonra Gazze meselesinde ya da Orta Doğu, İran, devamında Çin meselesinde yani net olarak şunu söyleyeyim. Hani Netanyahu seçilse burada bu kadar pro-İsrail bir kabine kuramazdı. Çok net bir şekilde belli bu. Seçim ve yemin töreniyle ilgili kampanyalarına da inanılmaz destek buldu Yahudilerden. Dolayısıyla onlarla yakın çalışacak. Bütün bunlar Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Şimdi mesela YPG konusunda Trump Erdoğan'dan çok farklı düşünüyor. Erdoğan'ın düşüncelerini çok fazla refere etmiyor, dikkat etmiyor. Dolayısıyla orada da bir ayrı düşme kaçınılmaz olarak önümüzde geliyor. Ya açıkçası ben Trump Erdoğan döneminde bu şekilde sorularınızı görüyorum. Çok böyle Erdoğan'ın çizmeye çalıştığı türden böyle bir toz pembe bir Erdoğan-Trump ilişkisi beklemiyorum. Çünkü Trump öngörülemeyen birisi. Kaldı ki Amerika'nın takip ettiği bir takım politikalar var. Ne gibi? İşte mesela Suriye'de, Rojava bölgesinde Amerikan üsleri, Amerikan askerleri var. Onlar için ayrılmış bütçeler var. Şimdi onlarla ilgili bir de sayı arttı son dönemde. Yani Trump hani ben Suriye konusunda Erdoğan'la çalışırım işte falan diyor ama aması şu, yani oradan sonraki bölüm biraz meçhul çünkü Pentagon'un başka düşünceleri var. İşte Dışişleri başka şeyler savunuyor. Yani dolayısıyla bilinmez çok fazla ve bütün bu bilinmezlerin içerisinde Trump'ın öyle çok da rahat rahat işte hadi ben Suriye'den çekiliyorum, orayı Erdoğan'a bıraktım, Erdoğan benim kankam her şeyi yapsın. Ben böyle bir şeyin olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü Amerika'nın başka güç dengeleri de var. Tamam, Trump kendisine çok bağlı bir kabineyle geliyor. Güçlü, hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da çoğunluk elinde. Her türlü avantaja sahip ama aması işte burası da Amerika. Tek bir Amerika'da yok. Trump'ın işi bu açıdan da çok da böyle hani çok kolay değil. Önü tamamen otobana çevrilmiş, açılmış bir şekilde de değil. Tabii bir taraftan da şu var. Şimdi mesela ben bütün gün dediğim gibi Washington DC sokaklarında dolaştım. Ve hava gerçekten soğuk, onu tekrar hatırlatayım. Hani boşuna içeri almamışlar. Çünkü biraz durduğunuz anda soğuk içinize işte -10'un altına düşüyor hissedilen sıcaklık. Buna rağmen çok ciddi bir katılım var. Yani değişik şehirlerden 250 bin bilet satılmış, 200 bin ayrıca kalabalık vardı. Yani bir 500 bin kişi. Washington DC'de boş otel odası yok. Her yer dolu. Dediğim gibi az önce başka ülkelerden gelenler de var. Ve bir gözlemimi paylaşayım. Biraz da beni düşündüren bir gözlem. Yani bütün Trump taraftarları neredeyse tek tip. Yani birbirine çok benzeyen tipler ve işte burada Proud Boys gruplarını falan da gördüm. Sokaklarda dolaşıyorlardı ve bunlar yani mesela beni sevmezler. Yabancı olduğu için tabii ki, yani başka bir nedeni değil. Hani yabancıları sevmeyecekleri çok belli olan bir grup. Onun dışında hani Trump konusunda Trump'a bir şöyle söyleyeyim, bir politikacı gibi değil. Onu bir nasıl söyleyeyim, onu bir böyle seçilmiş kişi olarak gören bir kitle Trump kitlesi. Yani zaten Trump da diyor işte ben suikastten kurtuldum çünkü Allah benim buralarda Amerika'yı büyütmemi, düzeltmemi istiyor şeklinde bir takım söylemleri var. Enteresan bir yaklaşım. Yani zor bir dönem geliyor diyebilirim. Yani Trump zor birisi. Kontrol mekanizmalarını yıpratmaya çalışıyor, aşındırmaya çalışıyor. Doğru. Yani burada da avantajı var. Anayasa Mahkemesi'nde kendi atadığı hakimler çoğunlukta. Sosyal medyada Trump'ın, Elon Musk'ın desteği çok çok önemli. Onun gibi Facebook desteği çok önemli. Çok güçlü bir pro-İsrail Yahudi lobisinin desteğini aldı. Hem finans hem de başka destekler açısından baktığımızda. Ve ben Washington'u sarsmaya geliyorum diyor. Tabii bu sarsma bayağı da sarsma olabilir yani. Ben açıkçası Erdoğan'ın yerinde olsam ürkerdim. Çünkü Trump gibi birisi büyük bir sürpriz yapıp Erdoğan'ın hiç sevmeyeceği şeyler de yapabilir. Çünkü İlişkileri böyle. Yani tabii Erdoğan bunu tedbirini almak için uzun zamandır mesela en son yeni bir takım lobi şirketleriyle anlaştılar Washington'da. Onlara milyonlarca dolar para akıtıyorlar. İnanılmaz gelebilir size ama şunu söyleyeyim. O lobi şirketlerinin bir tanesinin tek derdi Halkbank davasını engellemek. Erdoğan'ın Trump'tan isteyeceği en önemli şey, hatta şöyle söyleyeyim. Erdoğan Trump dese ki Erdoğan'a ya benden bir şey iste, tek bir şey iste, ne istiyorsan o olsun ama başka bir şey isteme dese Erdoğan çıkar Halkbank davasını kapat, zararı gönder der. O kadar çok mesele Erdoğan para harcıyor. İşte yeni lobi şirketiyle anlaştılar. Çünkü eski lobi şirketleri çok başarılı olmadı Halkbank davası konusunda. Erdoğan lobi şirketlerine büyük para harcıyor şu anda. Trump'la bir damar yakalayabileyim, Trump'la ilişkilerim iyi olsun diye. Ama Trump bu. Farklı şeylerle karşılaşabilir. Yani Erdoğan için böyle toz pembe bir hayatta olmayabilir. Onu ifade etmiş olayım. Evet, sorulara da bir taraftan bakayım. Hakkında olan davalar var. Başkan görevdeyken bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü Amerika'nın görevdeki başkanını yargılayamazsınız. O orada durur. Onunla ilgili bir sıkıntı olmaz. Başkan yardımcısını ona rağmen seçmesi, ya arkadaşlar siyasette neler oluyor neler. Şimdi Devlet Bahçeli'nin dün söylediklerini bugün söylediklerini nereye koyacaksınız? Erdoğan'ın dün söylediklerini bugün söylediklerini nereye koyacaksınız? Siyasetçilerin temel tarzı bu. Amerika'da da olsa Türkiye'de de olsa böyle. Dün dündür, bugün bugündür. O yüzden Trump'ın başkan yardımcısı olarak seçtiği kişinin dün söyledikleriyle bugün söyledikleri hiç şey değil, önemli değil. Yani sonuçta herkes şuna bakıyor. Özellikle Trump şuna bakıyor. Ne kadar bana biat ettiler, ne kadar bana bağlılar, ne kadar benim istediklerimi yapacaklar. Şu an Trump'ın seçtiği kabinedeki herkes Herkes tamamen Trump'ın emret komutanı modunda olan insanlar. Dolayısıyla Trump ona bakıyor. Kaldı ki zaten başkan yardımcıları güçlü başkanların yanında çok etkili değildir. Önemli olan başkanın kendisidir. Hani başkan yardımcısı ne iş yapar derseniz hani başkanın ölmesini bekler diyebilirim. Tabii bu esprisi. Neden? Çünkü Amerikan başkanında bir şey olursa görevi devralmak için yedekte bekler. Amerika'da erken seçim falan yok. Amerika dünyada herhalde bildiğim kadarıyla başka örneği var mı bilmiyorum. Galiba yok. Seçim tarihini anayasasına yazan tek ülke. Hani başkana bir şey olursa başkan yardımcısı devralıyor. Başkan yardımcısına bir şey olursa sırasıyla bakanlar var. Dolayısıyla hani o yüzden bu konuda hani başkan yardımcısının çok güçlü olması da zaten çok da beklenen bir şey değil. Ya güçler ayrılığı dengesi bozulur mu? Trump bunu yapmak istiyor, aşındırmaya çalışıyor ama bozabilir mi? Ben o kadar da emin değilim. Çünkü Trump'ın atadığı bazı yüksek yargıçlar Trump'ın canını yakan kararlar verdiler. Mesela Türkiye'deki gibi hakimler, savcılar saraya emredersin demiyor. Yani Trump'ın atadığı hakimler Trump'ın aleyhine bir sürü karar verdi. Hani hakimler biraz daha böyle meslek etik kurallarına çok daha bağlılar, çok daha esaslılar. Medya burada çok güçlü. Yani Trump'ın sıkı destekçisi olan Fox News bile gerekli Trump'ı eleştiriyor. Mesela Trump birinci döneminde tuttu CNN'in ambargo uyguladı. CNN'e akreditasyon kartını iptal etti Beyaz Saray'ın. İlk tepkiyi Fox News gösterdi. Tamam biz seni destekliyoruz ama o kadar da değil dedi yani. Yani o kadar da değil. Bunu yapamazsın, kartını geri ver dediler. Geri verdiler adamın kartını. Hani bu şekilde yaptı. Hani dediğim gibi Trump bunları bozmak istiyor, aşındırmak istiyor, güç dengesini değiştirmek istiyor ama Amerika'nın kuruluşundan itibaren bugüne kadar olan bütün tarihine bakarsanız Amerika'nın iki esas kongre, senato, Temsilciler Meclisi, Dışişleri, bir sürü denetleme, yargı özellikle çok önemli bir role sahip denetleme konusunda. Dolayısıyla ben Trump'ın deneyeceğini ama aşındırabileceğini sanmıyorum. Tabii ki Putin'le çok yakın çalışacak, Putin oligarklarıyla çok çalışacak vesaire ama Amerika'nın oturmuş bir kurumsal yapıları var. Medyası, yargısı bu konuda daha bizimkilerden çok çok daha iyi durumda. Evet. Avrupa ile Almanya savaş hazırlıyorlar. Ya ben açıkçası şunu söyleyeyim. Trump'ın işte ben Grönland'ı alacağım, Panama'yı alacağım, Kanada'yı şuraya yapacağım, işte Amerika Körfezi yapacağım, Meksika gibi söylemlerinin arkasındaki ülkeleri köşeye sıkıştırıp onlarla pazarlık yapmak. O pazarlıklar için bunları söylüyor. Yoksa bunları alamayacağını Trump'ın kendisi de biliyor. Ama sonuçta bu bir nevi yoğurt yeme tarzı. Trump böyle radikal şeyler söyleyip daha sonra makulde buluşmayı Böyle bir çalışma şu anda. Çok böyle şey yapabileceğini düşünmüyorum. Bu ülkelere işte ben gideyim Grönland alayım falan. Satılık değil, nasıl alacaksınız? Yani eğer Erdoğan gibi gidip çökeyim falan diyorsa o işte olmuyor yani. Uluslararası ilişkilerde o kadar da kolay değil bu işler. Ve sola dönersem rüzgar mısıntısı nasıl bilecek? Evet, deneyelim.
Kendi soruma döndüm evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yorumlarınızı görüyorum. Evet yani rüzgar var. Durma şansım yok.
Hava aşırı soğuk. Hani kapalı bir yere gidip yayın yapayım desem. Ama biliyorsunuz yani ben gazeteci olarak sahada olmayı, yerinden bildirmeyi tercih ediyorum. Yoksa evde sıcak bir yerden ben de yayın yapabilirim. Ama mevzu o değil. Mevzu yerinde görmek, hissetmek, buradaki havayı görmek, yani buradaki insanlarla konuşmak, onların nabzını tutmak önemli. Çünkü öbür türlü konuşan bir kafa diyor, evden de konuşabilir. O zaman Amerika'da olmanın, Washington'da olmanın bir esprisi yok. İstanbul'dan da konuşabilirsiniz. Başka yerden de. O yüzden ben sahada olmayı her zaman önemsiyorum. O yüzden evet, yani biraz mikrofon rahatsız edebilir ama kusura bakmayın. Ona da artık idare edeceğiz diyelim. Daha iyi mikrofon alacağım ama söz. Evet, son olarak şunu söyleyeyim. Trump başladı. Kemerleri bağlayın. Renkli bir 4 yıl geliyor. Biz Biden döneminde çok sakindik. Gazeteciler olarak çok sakin bir 4 yıl geçirdik. Ama Biden dönemi bitti. Şimdi Trump renkli bir dönem. Sabahleyin Twitter'da baktığımızda mutlaka bir yenilik yapmış olacak. Sürprizler yapacak. Taraftarları sürpriz çıkışlar yapacaklar. Bakalım, yani Trump sadece kendi ülkesiyle değil, dünyanın her yeriyle bir gergin bir döneme giriyor ama kendi ülkesiyle de kavga edecek, kendi kurumlarıyla da kavga edecek. Çünkü Washington'un kurumlarına karşı Trump'ın bir alerjisi var. FBI'ye bir alerjisi var. Adalet Bakanlığı'na bir alerjisi var. Bir derdi var. Dolayısıyla Trump kavga etmeye geldi ve şunu da biliyor, dediğim gibi hani Erdoğan gibi can istediği zaman anayasayı değiştirip tekrar aday olma şansı da yok. Dolayısıyla şunu biliyor Trump. Benim önümde 2 yılım var. Bu 2 yıl içerisinde kafamda ne varsa yapacağım diyor. Bakalım, ilginç şeylerle karşılaşacağız ve o yüzden de ilginç bir Trump dönemi bizi bekliyor. Soru olarak gördüğüm işte Türkiye'den gelen gazeteciler, ya arkadaşlar onlar yani biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. Görüyorum sağda solda varlar muhtemelen. Hatta bir tanesi benim fotoğrafımı çekiyordu. Çok seviyorlar öyle şeyler yapmayı. Yapsınlar. Biraz takip edin, gazetecilik öğrensinler. Boş verin, bakmaya da gerek yok bu şeylere. İşimizi yapalım. Söyleyecek sözümüzü anlatacak bir hikayemiz var. Ona devam edelim. Evet arkadaşlar burada virgül koyalım. Çünkü biraz daha durursam herhalde beni buradan şeyle kazıyacaklar. Bir hava var ve rüzgar çok çarpıyor. Burada bırakalım. Yeni analizlere devam edeceğiz. O yüzden beğenmeyi, yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.